Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben Hakan. Öncelikle bu dizi benim izlediğim ilk Kore dizisi. Bana ne diyenler var. Ama aynı zamanda izlediğim Kore dizileri arasında en sevdiğim yine bu dizi. Yani geçebilen olmadı. En azından benim nezdimde. Zaman nedir deyip devam edelim. Kısacası hikayemiz şu. Başrol ablamız paraşüt yaparken kendisini bir hortumun içinde buluyor ve o hortum onu Kuzey Kore sınırları içerisinde bırakıyor. Bu zaten bir diziye başlamak için yeterince ilgi çekici bir konu. Ben de bu sebeple diziye başladım. Bir de IMDb puanı yüksekti. Neyse, ablamız Kuzey Kore'de olduğunu öğrenir öğrenmez başlıyor kaçmaya. Dağlar taşlar koşuyor. Hop bir köy buluyor. Kurtuldu sanıyor ama biz hepimiz biliyoruz ki kurtulmadı. Çünkü daha ilk bölümde ya böyle çeşitli hilelerim var. Neyse, Kuzey Kore köyü olduğunu anlıyor ve tam askeri arabalı kişiler tarafından yakalanacakken başrol abimiz onu kurtarıyor. Ve hikayemiz tam anlamıyla başlıyor. Hikaye şöyle, evet, başrol ablamızın Kuzey Kore'ye sıkışması ama onun dışında bir sürü yan hikaye var. Onlara girmeyeceğim açıkçası çünkü Güney Kore kısmında bir şeyler oluyor. İşte başrol abimizin peşinde olduğu bir taraflar var. Şu dolandırıcının bazı olayları var. Oralara çok girmek istemiyorum çünkü video uzasını istemiyorum. Ama başrol abla kısaca birkaç kez daha kaçmaya çalışır ama yapamaz ve haliyle köydekilerle, başrol abimizle, onun altındakilerle, herkesle yakınlaşır. Ama beni şaşırtan şu oldu. Ben son bölüme yakın kaçar diye beklerken başrol ablamız 9. bölüm kaçtı. Ve bu sefer bizim ekip Güney Kore'ye gitmek zorunda kalıyor. Başrol abimizin düşmanı yüzünden. Aslında biraz şey oldu. Bu sefer de Kuzey Kore'den Güney Kore'ye adam getirirsek ne olur adlı bir hikaye. Burada da yine komiklikler, bir şeyler. Başrol ablamızın ailesi ve özellikle annesiyle ilişkileri, ağlamalar falan. En son İsviçre'de buluşup piknik yaparak mutlu son. Arada bahsetmediğim bazı şeyler var. Evet biliyorum. Mesela şu dolandırıcı ölüyor. Oha falan oldum. Yani vurulur, iyileşir ve mutlu mesut yaşarlar. Bunun yerine zaten başrol değil deyip öldürürler adamı. Tamam, olur, yeriz. Bunun dışında bu geçmişte karşılaşma muhabbeti, açık konuşayım, benim bence gerek yoktu. Yine Kore dizilerinde çok olan bir şey. Yani böyle bir fırsat varsa yaparlar. Ama buradaki senarist abilerimiz abartmış da abartmış. Hani böyle fazla yani. Kaderlerinde varmış tarzı bir muhabbet olmuş. Çok hoşuma gitmedi. Onun dışında yine klasik başrollerden biri vurulur, öldü zannedilir, bir şey olur ve diğeri onun için ağlar muhabbeti burada da birkaç kez yapılmış. Ama özellikle şu sahne, yani araba ile mermi durdurma fikri, yuh. <laughs> Gerçekten kulağa da hoş gelmiyor. Görüntü olarak da çok güzel değil. Yani muhtemelen senarist yazarken kafasında çok daha güzel bir şey hayal etti. Uzatmayacağım açıkçası çünkü bu sahnede mantık arama yoluna girersem çok konuşurum. Son olarak da şundan bahsedeyim. Bölümlerin sonunda yer alan önceki bazı olayların açıklanması benim çok hoşuma gidiyordu. Ve bence bunu çok iyi kullanmışlar. Neyse, hikayeyi bitirelim. Artık biraz da karakterlerden bahsedelim. Benim için karakterler de çok önemli. Bence bu dizinin yeterince güzel karakteri var. Başrol ablamız bana göre yeterince komik, ilgi çekici, eğlenceli yani. Yanında ekstra olarak da çok da güzel bir kadın. <laughs> Benim için ekstra. Başrol abimiz düz başrol özelliklerine sahip bir abi. Yakışıklı, zeki, yeri geldiğinde komik, yeri geldiğinde romantik.
Hani Powerpuff Girls'te profesör ve iyi olan her şey deyip karışım yapıyor ya. O karışımın sonucunda başka bir evrende Powerpuff Girls değil de Kore başrol erkek çıktığını düşünün. Öyle bir başrol yani. Neyse, güzel karakterlere devam edersek ekstra sevdiklerimden bahsedeceğim. Hepsine girmeyeceğim. Şu arkadaşın bizim başrol ablayla zıt pırt tartışması bana göre çok iyiydi. Çok tatlıydı. Şu arkadaşımızın o Kore dizisi merakı, duygusallığı falan. Şu arkadaşın masumluğu. Şu da hani yetim kalması. Bu da yakışıklı iyi bir çocuktu. Son olarak da bu dolandırıcı da eğlenceli, gayet iyi bir karakterdi bu da sonra küt. <laughs> Evet, gülmesek güzel olur. Kısacası otomatların içinde işini yapan insanlara biraz saygı.